Merhaba dostlar. Güzel bir döndürme sorumuz var şu anda. Şekilde gördüğünüz ABC üçgenini C köşesi etrafında 90 derece döndürüyor soruda. Bize verdiği yer C, A üssünün 10 olduğu. Yani burası 10'muş. Sonra diyor ki B ve A üssü arası, B ve A üssü arası uzaklık 26'ymış. Diyor ki X kaçtır? Şu gördüğünüz dik kenar uzunluğu kaçtır diyor. Şimdi bu soruda göstermem gerekenler. Bu üçgen içerisinde herhangi bir uzunluk değişecek mi? Hayır, değişmeyecek. Yani dik olan kenarlar değişmeyecek. Hipotenüs değişmeyecek. Bu üçgen içerisindeki açılar değişmeyecek. Büyümeyecek, küçülmeyecek. Bu 90 derece buraya 91, 92 olarak geçmeyecek. Aynı. Yani buradaki küçük dar açı A desem burada da A olacak. O açı burada. Bunu buraya doğru döndürdüm. Şurası B ise burası da B olacak arkadaşlar. Şimdi üçüncü hamledeyiz. Burası 90 derece mi? Neresi? Şurayı 90 derece döndürdüğünüzü düşünün arkadaşlar. BC'yi döndürdüm. B üssü C haline getirdim. Şurası 90, yani göstermek istediğim yer şurası. Burası 90 dereceymiş. Peki o zaman şuraya gelen açı A olmamalı mı? Çünkü A artı B 90'dı arkadaşlar üçgen içerisinde. Burasının da 90 olması için buraya A gelmeli. Şimdi son yapacağımız şey nedir? Şimdi burada çoğu öğrenci şuraları öncelikle bir silmek istiyorum. Yapılacak yanlışı göstermek için. Şurayı uzattık hocam. Evet hocam. Şuradan dik indik. Tamam. Burası A, B. Şurası da A'ydı hocam. Burası da B. Hocam A, A. Şuraya gelen açı B olacak 180 derece olması için. A, B yine 90 derece. Benzer üçgen yakaladık hocam. Evet. Daha sonra ne yapacağız? Şurayı bilmiyorum. Burayı bilmiyorum. Şurayı bilmiyorum. Sadece bildiğim B ve A üssü uzaklık. Yani buradan dik inerek hiçbir yere gidemiyorum. Buradan bileceğim herhangi bir açı değeri yok arkadaşlar. Sadece şurayı biliyorum. Orayı nasıl biliyorum? İlk başta dediğimiz gibi arkadaşlar. Üçgende uzunluk değişecek miydi? Hayır. Yani kısa olan dik kenar değişecek mi? Hayır. Burada 10 mu? Burada da kısa kenar 10 olacaktı. Şimdi şu açılarıma tekrar geri dönüyorum. Şuraya B demiştik. O zaman bu geniş de B. A. Burası da A'ydı. Tamam. Şimdi burada yapacağımız şey arkadaşlar. Bunu aslında şurada göstersem daha iyi olur. Biraz daha büyük olsun. Evet, rahatça görelim. A üssü C'yi uzatın arkadaşlar. Uzatın götürün. Açılarımı yazıyorum. B, B, A, A.
1. B var, B var, A var, A olmalı. Neden? Burası 180 derece. Yani 2A artı 2B olmalı. Çünkü A artı B 90'dı. 180 için 2A artı 2B lazım. 2B var. 2A olması için buraya A kaldı. Peki şuraya baktığınız zaman Z kuralı var. A'ya A gelmiş. Yani Z kuralı dememin sebebi bunlar paralelmiş. Şuradan dik insem peki. Bu uzattım A üssü C doğrusuna. B'den dik indim. A dik. Buraya gelen açı 90 mı oldu arkadaşlar? Şimdi şuraya bakın. Burada ben ne yaratmış oldum? 90, 90, 90, 90. Paralel dikdörtgen yarattık arkadaşlar. Yani burası x mi? AB evet. Şu uzunluk da x dostlar. Burasını kaç bulmuştuk? 10 demiştik. Çünkü kısa kenar 10'du. Burada da kısa kenar 10. AC 10 sa şuraya gelen uzunluk da 10 olur. Peki şimdi soruda bana neyi vermişti? B ve A üssü arası uzaklık. Orası şu kırmızı kalemle gösterdiğim yer olsun. Ne kadar demişti? 26. Şurada gördüğünüz gibi. 26'yı yazdım. Şimdi bakacağım yer bir dik üçgen. B, şu indiğim yere H diyeyim. B, H, A üssü arkadaşlar. Şu dik üçgen. Şurada yanda gösterirsem B'den geldim. Dik bir açıyla şöyle gittim. Şuradan da birleştirelim. A üssü B, H. Burası 90. Bu uzunluk 10. Burası ne? X artı 10. H ve A üssü arası X artı 10. Burası ne kadar? Bana soruda verilen B A üssü arası 26. İşte elimdeki verileri dik bir üçgen içine taşımış oldum. Çok güzel bir soru. Burada bilmediğim bir tek x var. Dik üçgenin diğer kenarlarını da biliyorum. Rahatlıkla çözerim. 26 nedir? 13 çarpı 2'dir. 10 nedir? 5 çarpı 2'dir. 5 bir şey 13 üçgeni. 5, 12, 13 üçgeni. Ortak olan sayı kaç? 2. Bunu da 2 ile çarpacağım. Yani burası 24 olmalı. 10, 24, 26 özel üçgeni bu arkadaşlar. Yani burada 26'nın karesi eksi 10'un karesi falan yapmanıza gerek yok. Bu rahat yöntemle bulabilirsiniz. Neyi buldum? X artı 10'un 24 olduğunu buldum. O zaman x'im 14'tür. Değişik yazdım. X 14.